Merhaba çocuklar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Evet, bugün ne yapıyorum ben? Sizinle muhabbet etmek istedim. Muhabbet ederken tabii ki de ben boş duramıyorum. Elimde mutlaka bir şeyler oluyor. Bunu mesela şimdi Nisan şampiyonu için güzel bir şey hazırlıyorum. Hemen söylemeyeyim çünkü sizinle de zaten paylaşacağım bunu. Bu sadece bir ön hazırlığını yapıyorum ben bunun. Bunu boyarken sizinle muhabbet etmek istedim. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar olsun. Güzel Ramazanınız nasıl geçiyor daha doğrusu? Güzel geçiyor mu? Bizim bayağı hareketli ve güzel geçiyor. Her gün bir görev koyuyoruz. Kendimize onu uygulamaya çalışıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Puanlar alıyoruz. Kendimizi ödüllendiriyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz? Mutlaka kendinizi görevlendirin. Çok zevkli oluyor. Hatta ailenizle birlikte görev yapabilirsiniz. Mesela bizim görevlerimiz neler? Gayet kolay. Mesela bu hafta sonunun görevi kuşlara ekmek kırıntısı bırakmak. Bir balkon kenarına olabilir, pencere kenarı ya da sokağa çıktığımızda bir duvarın üstüne bırakabiliriz. Bırakabiliyorsanız hayvan dostlarınıza da yemek bırakabilirsiniz. Çok güzel olur. Mesela ne yapıyoruz başka? Sevdiğimiz insanları arayıp hal hatır ediyoruz. Eğer çevremizde hasta insanlar varsa onları arıyoruz. Bunları hep günlere böldük mesela biz. Çünkü insanız, unutabiliyoruz. Ama böyle görevler hem bizi kendimize getiriyor hem de unuttuklarımızı hatırlatıyor. Onun için biz böyle kendimize hedefler belirledik. Bu hedeflerin sonucunda da kendimizi ve birbirimizi ödüllendiriyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz mesela? Mesela Ramazan'ın ortası artık birbirimize hediye hazırlayabiliriz, değil mi? Ramazan'da sevdiklerimize ya da okuldaki arkadaşlarımıza küçücük küçücük hediyeler hazırlayabiliriz. Mesela ben hazırlıyorum. Ne yapıyorum? Burada gördüğünüz gibi Eva'nın içinde beyaz kağıtlar var. Böyle küçük defterler hazırlıyorum. Not defterler hazırlıyorum. Burayı zımbalayacağım mesela. Ne yapıyorum? Anahtarlık hazırlıyorum. Geçen hafta hazırlamıştım. Çok hoşlarına gitti. Yine hediye kutuma koymayı düşünüyorum. Ben bunları mesela haftalık şampiyonlarım için hediye kutusu hazırlıyorum. İstediklerini seçiyorlar orada haftalık şampiyonlarım. Nasıl yapıyorum? Bir anahtarı koy, internetten baktım bir anahtar görüntüsü. Bana kolay olabilecek bir görüntüyü. Onu kağıda çizdim. Gördüğünüz gibi dikdörtgen. Burada bir çıkıntı yaptım. Yuvarlak yaptım. Daha sonra bunu kestim. Bu benim kalıbım. Kalıbımı aldım. Koydum buraya. Daha sonra çiziyorum. Kalıplı olunca kolay oluyor. Daha az hata yapmış oluyorum. Daha sonra da bunu kesiyorum.
Böyle küçük küçük hediyeler hazırlayabiliriz değil mi? Ondan sonra başka neler yapabiliriz? Mesela ben küçükken, çok da küçük değildim ama böyle canım sıkılmıştı bir ara. Annemlere böyle hep eskiden bizi anımsatacak şeyler buldum evde. Onların hepsini hatıra olsun diye bir kutunun üstüne yapıştırmıştım. Onu da sizinle paylaşayım. Annem hala saklar. Siz de annenize mesela böyle şeyler hazırlayabilirsiniz. Sizi hatırlatacak bir hatırayı kutunun üstüne yapıştırarak onu hediye edebilirsiniz mesela annenize, babanıza. Şimdi anahtarımı kestim. Anahtarıma bir de süs yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Eva'yı ikiye katladım. Yarım bir kalp yapıyorum. Ben bayağı kalp kese kese artık çizmeden yapmaya başladım. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi onu şönülle birleştireceğim. İp bulursanız iple de olabilir. Şuradan şönelimden küçük bir parça alıyorum. Telli olduğu için kalpten geçirdim. Evet bakın. Hem anahtarlığı oldu hem de anahtarım oldu. Çok zevkli güzel bir hediye aslında. Benim çok hoşuma gidiyor. Bakın önceden hatırlarsanız dinozor da kesmiştim. Anahtarlık yapmıştım. Bakın böyle hediyeler de yapabilirsiniz. Kendi el emeğinizde olunca daha kıymetli oluyor. Mesela bu size şeyi de göstereyim. Anneme hazırladığım kutuyu da göstereyim. Eskiden okulda yaptığım etkinlikler bile var bu kutunun üstünde. Bakın gördüğünüz gibi bir çikolata kutusu. Yanlış yerden açıyormuşum. Bir çikolata kutusu. Gördüğünüz gibi içi boş ama bir şey saklanabilir. Ne yapmışım ben bu kutunun üstünü süslemişim mesela. Deniz kabuklarıyla mesela eskiden kullandığımız mama kaşıkları var. Annem hala saklamış. Ondan sonra şapka var. Bakın eskiden okulda hazırladığım hamurdan yapıp boyadığım bir kapı süsüm vardı. Onları bile yaptım. Bazı buzdolabı süslerini hep yapıştırdım. İşte çocukça ruhlar böyle güzel güzel yapıyorum. Değişik değişik hatıra oluyor. Sizler de annenize, sevdiklerinize böyle kutular hazırlayabilirsiniz.
Evet çocuklar, sizi fazla sıkmayayım muhabbetimle ama gitmeden ayrılmadan önce de sizi kendinizle baş başa bırakabileceğim bir sorular sormak istiyorum. Hatta kendiniz cevaplayın. Olmadı ailenizle birlikte oturun muhabbet edebilecek bir soru olsun sizler için. Mesela annenle baban senin için ne yapsa çok mutlu olurdun? Bir düşün bakalım. Aslında çok şey var değil mi? Mesela bir başka ne var? Bunu kendine sormanı isterim. Bir de dalda üşüyen bir kuş gördüğünde ne hissedersin? Ne yaparsın? Bunu hem kendin cevapla lütfen hem de ailenle birlikte onlara da soru sorarak bir muhabbet ortamı oluşturabilirsiniz. Evet, ailenle birlikte güzel muhabbetler olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri.